Aselsan'ın ürettiği yerli telefonun önünü kesen Türk bakın kimmiş? Şu an hak ettiği yerde. İsrail'in Lübnan'ı çağrı cihazlarıyla vurması sonrası yerli ve milli telefon konusu yeniden gündem oldu. Takvim yapraklarını geriye doğru çevirdiğimizde ortaya çıkan aselsan bin dokuz yüz on dokuz telefonun önüne bakın, zamanında kimler set çekmiş. Türkiye kendisine uygulanan ambargolardan dolayı yerli üretimi hızlandırmak adına bugün ileri teknoloji ürünlerini Türkiye'ye kazandıran aselsan şirketini kurdu. Aselsan'da çalışan mühendisler yerli telefon üretmeye karar verdi. Yapılan Ar-Ge çalışmaları sonucunda aselsan bin dokuz yüz on dokuz adlı telefon üretildi. Telefon sektöründe dönemin en gelişmiş telefonlarından birisi olan aselsan bin dokuz yüz on dokuz aynı zamanda titreşim özelliğine sahip ilk cep telefonuydu. İngiltere'de düzenlenen Uluslararası Teknoloji Fuarı'nda telefon kategorisinde en iyi telefon ödülüne layık görülen aselsan bin dokuz yüz on dokuz, on ülkeye ihraç edilerek yüz binlerce satış gerçekleştirmişti. Dönemin aselsan Genel Müdür Yardımcısı Ayhan Gerçeker, aselsan bin dokuz yüz on dokuz telefonları hakkında yaptığı bir konuşmada telefon sektöründe çok yoğun bir rekabet var. Biz de bu alanda geri kalmamak adına reklam işlerimizi K V K firmasına vermiş bulunuyoruz demişti. Dönemin aselsan Genel Müdür Yardımcısı Ayhan Gerçeker'in duyurduğu bu gelişme sonrasında aselsan bin dokuz yüz on dokuz telefonlarının tanıtımı için Osman Kavala'nın ortağı olduğu K V K şirketi görevlendirildi. aselsan bin dokuz yüz on dokuz telefonlarının halk arasında tanıtımının ve telefon satan bayilere duyurulması adına görevlendirilmiş K V K şirketi, Aselsan'ın ürettiği telefonlar yerine Nokia'nın tanıtımını yapmış ve aselsan bin dokuz yüz on dokuz telefonlarının piyasada tanınmasının önüne geçilmişti. İlerleyen süreçlerde patent alma noktasında sorunlarla karşı karşıya kalan şirket telefon üretimini durdurmak zorunda kalmıştı. Aselsan'ın yerli telefon üretimini durdurduğu tarihten günümüze kadar gelen süreçte yurt dışından ithal ettiğimiz telefonların tahmini fiyatı yüz sekiz milyar beş yüz kırk dokuz milyon dolar olduğu öğrenildi. Aselsan'ın kendi imkanlarıyla üretip geliştirdiği yerli telefonlarımız Osman Kavala tarafından akamete uğratılmasaydı ihracat potansiyeli bakımından tahmini üç yüz elli milyar dolar ülkemize kazandırılmış olacaktı.